Merhabalar sayın seyirciler, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Güzel oyuncu Özge Yağız ve yakışıklı karizmatik oyuncu Burak Berkay'dan yepyeni fotolar geldi. Türkiye'nin çok sevilen güzel gözlü oyuncularını beğenirsiniz. YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ki arkadaşlar, her zaman video geldikçe haberdar olasınız. Sağlıklı kalın, takipte kalın. Sizlere iyi seyirler.